Korona var, korona.
Neyi tebrik
<laughs>
Ya kız mutlu, sana ne?
ediyor?
E- Elif burslu kazandı.
Ha.
Bence Eda için fark etmez.
Ha hadi başlattım.
Ne?
Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz. Biraz ağrılıyız.
Moralimiz iyi mi? Evet. Bugün günün kazananı.
Ben Bugün El Evet.
<laughs>
Elif dünden beri sürekli diyor ki ben burslu
Kaç puan almış?
Muslak kazanan Elif oldu.
kazandım.
Kaç puan aldın kız?
dört yüz yirmi bir.
Hile var ama biliyor musun? Bak işte hile var,
Bence de bir şeyler var.
dört yüz altmış altı ile kazanamamış bir kızım yani, yapabileceğim bir şey yok.
hile. Gerçekten hile var. Kader, sonuna kadar arkandayım.
Olsun be kader.
Ay ne yapayım ya?
Şu an sana sarılsam.
Ablamın iyisi.
Ya ben de çok istiyorum.
Okuldan çıkalım.
Ya Kader, çok üzülmedin değil mi?
Gözleri güzel, gözleri.
Üzülürsün tabii canım.
Ya ben kazanmayı umut etmiştim.
Ya üzülür de.
Ben de düşünmüştüm kazanabilirsin diye.
Bu denemeden sonra eve gidip herhalde uyurum.
Beğendim mi denemeni, nasıldı?
Gençlik mi o?
Dil bilgisi ilk defa bu kadar çoktu.
Cümlenin çeşitlerini bile sormuşlardı.
İlk defa bu kadar.
Geçişli, etken, edilgen.
Neydi?
İlk, ilk defa bu kadar
Dil bilgisi.
Bu
Ben, bence en
çoktu.
denemede mi?
Evet,
güzeli Elif
Ay
ilk dört sorum.
aranızda ablaların.
çok güzel değil miydi? Ben onları hatırlıyorum.
İlk dört sorum zaten
Ya.
Gerçekten terbiye de gördüm ya.
dil bilgisi ve Mesut Mesut çiziyorum hepsi. Dil bilgisine çalışınca kolay
Tamam.
Ya ben
oluyor ya.
Gördüğüm kadarıyla.
Ama
Evet.
hep yapıyordum ya Türkçe'de.
benim matematik netlerim düşmeye başladı.
Evet, ay.
Ben bunu nasıl engelleyeyim?
Ya
Benim de Türkçe biraz daha düşüyor.
Benim hep düşüktü. Ama burada yükselir diye düşünüyorum. Kolaydı sanki.
Kolay da ben yine de o otuzun üstüne çıkamadım ya.
Kolaydı evet.
Yine yirmilerde.
Hmm. Ela yeni saçlarını göster.
Öldün yani, ne bekliyorsun?
Ayşin öleceksin.
Aa, Merve'nin telefonu.
Arkadaşlar
Tek farkı şu, benim diş izlerim yok.
Yine göreceksin ya.
kenara geçiyoruz. Yoksa araba çarpacak. Ben Eda'nın hala çantasını taşıyorum bu arada. <laughs>
Bana da şeyleri vermiş, yol boyunca onları tutmuş.
Tamam,
Sustum zaten
Ceren sen
kapatıyorum.
taşıyın.
ancak kendini çekiyorsun ha, haberin olsun.
Hamanın
Hayır, az önce kaderi çektim, sonra
Hayır.
<laughs> Sabahtan.
Ela'ya geçtim.
Bu bir dram.
Tamam gel seni çekip sen röportaj yapalım.
Ne yapalım?
Nasılsınız Büşra Hanım?
İyiyim.
Bugün havanız nasıl, yerinde mi? Mutlu çıktınız mı denemeden?
İyi.
Aklıma bir anda Büşra'nın
Ya her zamanki gibi öyle bir e...
Aklıma bir anda Büşra'nın challenge de- dediği aklıma geldi ya.
challenge.
Challenge.
Challenge mı? Şey, mangal oynarken bir kere, evet arkadaşlar bugün size mangal challenge yapacağız falan diye.
Evet, kenara araba geliyor.
Öyle mi dedim kız, ne zaman?
Challenge.
Ben niye hatırlamıyorum?
Hadi kapatıyorum.
Bulurum videoyu.
Görüşürüz.